Mustafa Bey'in Voge beş yüz yirmi beş D S X motoruna ikili yedi modlu sis farı uygulaması yapıldı. Açalım motorumuzu. Sislerimizi açalım. Mod değiştirelim. Sislerimiz aynı zamanda uzun far ve selektörle çalışma özelliğine sahip. Mod değiştirelim. Evet, kapatalım sislerimizi. Selektör yapalım. Tuş takımımız bu şekilde konumlandırıldı. Ayrıca uçak kanadı F bir stop çakar uygulamamız var. Basalım freni. Bırakalım. Basalım. Evet, Mustafa Bey iyi günlerde keyifle kullansın.